Gökyüzündeki her iki uçaktan biri Eskişehir'deki fabrikada üretilen parçalarla uçuyor. T R T Haber, kritik öneme sahip motor parçalarının üretildiği ve pek çok hava aracının motor bakımının yapıldığı T E I tesislerini görüntüledi.
otuz yıl önce on iki uçak motoru parçasının üretimiyle faaliyete başladı. Bugün bin yedi yüz çalışanıyla sekiz yüz değişik motor parçasının üretimiyle hızla büyüyor. Burası Eskişehir'de bulunan T E I, yani TUSAŞ Motor Sanayi Tesisleri. Türk F on altı savaş uçaklarındaki F yüz on motorlarının bazı parçaları bu fabrikada üretiliyor. Montajlarıyla testleri burada yapılıyor. NATO, Umman Hava Kuvvetleri, Suudi Arabistan ve Bahreyn T E I'nin müşterileri arasında.
Yaklaşık kırk değişik motor programı için sekiz yüz değişik parçayı imal eder duruma geldik. Şu anda bizim burada Eskişehir'de T E I'de ürettiğimiz parçalarla e, gökyüzünde şu anda uçmakta olan her iki uçaktan en az birisi uçuyor. Bizim ürettiğimiz parçalar e, motorun e, kritik parçaları.
Stratejik kuruluş Milli Savaş Uçağı ve Özgün Helikopter Projesi için de motor üretmeye hazırlanıyor.
Yeni, daha yeni özgün helikopterimizle ilgili bir turboşaft motor projemiz e, SİSİK e, kararından bütçesi ayrıldı. Onun yaz, e, sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Bu helikopter motorumuz için e, ileride Anka'yı da e, güçlendirmesi düşünülüyor. E, Milli Savaş Uçağı F X aynı şekilde öncelikle platformla ilgili e, projelendirilmesi yapıldı.